Tamamen buzuldan yapılmış bir dağ. Bu dağa bu çevreye gelen her kavim aşık olmuş. Hatta ona tapmış.
Kaniş ülkesinin tanrıları diyor. Aşka Şipa ile Kubaba'nın adı geçiyor. Bir antlaşmada şahit olarak gösteriliyor.
Bazı yayınlarda, kaynaklarda Nammi'nin Argaios yani Erciyes olabileceği de söylenmekte.
Son 80 bin yılında Erciyes'in özellikle zirvesinde patlamalar gerçekleşmiş.
Kapadokya'nın gizemli mabedi Erciyes. Çok yakında sizlerle.